Sevgili ailem, bugüne kadar sizlerle birlikte altı milyon tek yürek olduk. Hiç kimsenin bu kentte benim kimsem yok mu sorusunu cevapsız bırakmadık. Cumhuriyetimizin başkentini iyiliğin de başkenti haline getirdik. Bir yandan kuraklık, bir yandan pandemi süreci, bir yandan da ekonomik koşullar nedeniyle hemşerilerimizin büyük bir kısmının çeşitli zorluklar yaşadığını biliyoruz. Bu sorunu aşmak için yeni bir sayfa açıyor, Kara Kış Destek Paketimizi açıklıyoruz. Yeni destek paketimizde bize başvuran ihtiyaç sahibi ailelerimize doğalgaz desteğinde bulunacağız. Bu desteğe başvuru durumuna göre dört yüz milyon lira civarında bütçe ayırırken Aralık ayında iki yüz yirmi bin ailemizin başkent kartına beş yüz liralık ayrıca destek tutarını yatırması için çalışmalarımıza başladık. Tüm bunların yanında yılbaşından itibaren sosyal yardım alan her ailemizin başkent kartıyla günlük birer ekmek ve aylık birer kilo et alabilmeleri için hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Yılbaşından itibaren yirmi bin civarında evladımızın da servis ücretlerini ödemeye başlayacağız. Hiçbir çocuğumuz yatağa aç girmesin, kimse aç ve açıkta kalmasın diye hazırladığımız Kara Kış Destek Paketimiz ile çetin ayları birlikte aşacağız, güneşli günlere hep birlikte ulaşacağız.